Gökyüzü ve ötesi. Kainatın bir boşluktan fazlası olduğunu her zaman keşfetmek istedik. Bitmeyen merakımızla sınırsız hayallerimizi süsleyen bir hedefimiz vardı. Uzayı keşfetmek, uzay yarışında var olmak. Her şeyin ötesinde sonsuz uzaya çıkmak. Geleceği yeni teknolojilerin belirlediği çağımızda yüzyıllardır büyük bir hayalin peşinden koşarak bugünlere geldik. Sağlam bir irade sayesinde ülkemizin stratejik gücünün yükselişte olduğu günümüzde milli teknolojilerimizle bayrağımızı yıldızlara ulaştıracak büyük bir sıçrayış gerekiyordu. Bu amaçla yola çıktık. Üç kıtada hüküm sürmüş medeniyetimizin uzayda da varoluşunun nişanesi olarak üstlendiğimiz tarihi misyonla. Bu yolculuk en çok merak edilen, en az bilinene yolculuk. Geleceğin başladığı yerdeki büyük mücadelede Türkiye'nin ağırlığını hissettirmek için çalışıyoruz. Türkiye'de ve dünyanın her yerinde olmazları olduran, hayalleri gerçeğe dönüştüren bilim insanlarımız, mühendislerimiz, araştırmacılarımız, genç nüfusumuz artık uzayı keşfetmeye hazır. Özenle ilmek ilmek işlediğimiz Milli Uzay Programımız, dünyanın geleceğinde söz sahibi bir Türkiye'nin göstergesi. Biz inanarak yola çıktık. Bizim için engel yok, imkansız yok, durmak yok. Hayallerini ülkesinin hayalleriyle büyüten herkesle birlikte inandığımız yolda yürümeye devam edeceğiz.